Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Şefaat eylesin kemter kuluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette olur zevk-i sefası. 18.000 alemin Mustafa'sı, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Yedi kat gökleri seyran eyleyen, kürsünün üstünde cevlan eyleyen, miracın da ümmetini dileyen, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Dört çar yaranın gökçek yaridir, anı seven günahlardan beridir. 18.000 alemin sultanıdır. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Sen hak peygambersin, şeksiz gümansız. Sana uymayanlar gider imansız. Aşık Yunus neyler dünyayı sensiz. Adı güzel, kendi güzel Muhammed.